Önemli mesajlarını ve aslında önümüzdeki saat dilimlerinde ise bulunduğumuz bu alanda olacak. Yozgat'ta bu meydanda vatandaşlarla bir araya gelecek MHP lideri Devlet Bahçeli. Aslında önemli mesajlar verdi hem 14 Mayıs seçimlerine hem de Millet İttifakı'na sert sözlerle yüklendi MHP lideri. Neler söyledi? 14 Mayıs bir dönüm noktasıdır. Lider ülke Türkiye'nin meşalesi yıkılmıştır ve geleceğin gücü Türkiye'dir ifadesini kullandı MHP lideri. Cumhuriyet'in 100. yıl dönümü ufukta görülmüştür. 14 Mayıs seçimleri Cumhur'un zaferiyle pekiştirmek lazım vurgusunda da bulundu. Milli birlik ve kardeşlikle beraber yaşarız, engelleri, zorlukları hep birlikte aşarız dedi. Aziz milletim sıra sende diyerek Yozgatlı vatandaşlara da bir çağrıda bulundu MHP lideri. Aslında Çorum'dan sonra Yozgat'a gelecek dedik ve bu kapsamda da bizim de gün boyunca ekip arkadaşımla birlikte yayınlarımız devam edecek. Yanımda değerli bir konuğum var, Milliyetçi Hareket Partisi Yozgat Milletvekili adayı Ülkü Yılmaz. Efendim merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Öncelikle siz de Yozgat'ımıza, Bozok Yaylamıza hoş geldiniz diyorum.
Teşekkürler efendim. Adaylığınız açıklandı. Kesin aday listesi geçtiğimiz günlerde yayınlandı. Bu noktada nasıl ileriye dönük projeleriniz var? Adaylığınız hakkında neler söylersiniz?
Şimdi ben partimin tek kadın milletvekili adayıyım. Öncelikle bununla ilgili konuşmak istiyorum. Türk kadını yuvasında da yurdunda da zeka ve ziynetle taçlanmış birer ferttir. Biz bu bağlamda Devlet Bahçeli ve daha önceki büyüklerimiz, parti büyüklerimizin izinden gitmeye, bu kutlu yolda yürümeye devam edeceğiz kadınlar olarak. Saha çalışmalarımız konusunda bilgi vereyim ben size. Biz parti olarak 14 Mayıs tarihi açıklandığından itibaren il ve ilçe yöneticilerimiz olarak sevgili Kadın Kollarım Başkanı ve ekibim olarak kendi ekibiyle beraber sahalara indik. Gidilmedik kapı, köy, çalınmadık zil bırakmadan çalıştık. Bugünlere geldik. Bugün güzel bir miting gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Genel seçimler konusunda hani bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Cumhur İttifakı istikbalin mimarıdır diyorum. Bu anlamda bilge liderimizin önderliğinde ezandan rahatsız olanlarla, bayraktan rahatsız olanlarla, terörle beslenenlerle biz hiçbir zaman yürümedik ve yürümeyeceğiz. Her ne olursa olsun ülkücü hareket geçmişte olduğu gibi gelecekte de devletinin ve milletinin yanında olmuştur ve olmaya devam edecektir. İçinde bulunduğumuz bu dönemde Türkiye arzumuzu kıskananlar, büyük lider ülke Türkiye ülkümüzü kıskananlar zilletin safında toplandılar. Biz parti olarak ne olursa olsun Türk milletinin yanındayız, olmaya da devam edeceğiz. Kısaca özetleyeyim söylediklerimi. 14 Mayıs'ta da Ankara'ya 3 hilalin mührünü vurmak için dimdik hepimiz ayaktayız. Teşekkür ediyorum.
Peki efendim, adaylığınız da hayırlı uğurlu olsun. Başarılar dileriz.
Çok sağ olun, kolay gelsin diliyorum.
Teşekkürler. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Yozgat Milletvekili adayı Ülkü Yılmaz yayın konuğum oldu. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin bugün miting programları oldukça yoğundu. MHP lideri ilk olarak Çorum'da vatandaşlarla bir araya geldi. Artık önümüzdeki saat dilimlerinde ise bulunduğumuz bu alanda Yozgat'ta olacak MHP lideri Devlet Bahçeli ve miting programı aslında artarak devam edecek diyebiliriz. Yarın Yalova ve Balıkesir'de olmasını bekliyoruz MHP lideri Devlet Bahçeli'nin ve son mitingini ise 13 Mayıs tarihinde Antalya'da gerçekleştirilecek diyelim ve sözü size bırakalım.
Evet.